Sesli Gazete'ye hoş geldiniz. İlk haber Dünya Gazetesi'nden. Mersin'de Gülnar nohutunun üretimi artırılacak. Büyükşehir 34 üreticiye 2040 kilo tohum desteği sağlayacak. Hürriyet Çukurova ile devam edelim. Büyükşehir'in Merek Halk Ekmek Fabrikası Ramazan ayında 400 gramlık Ramazan pidelerini 1,5 TL'den vatandaşlara ulaştırıyor. Sözcü gazetesine dönelim. Mersin'de Dünya Romanlar Günü kutlaması yapıldı. Büyükşehir bu kutlamalarda 249 roman sanatçıya destek verdi. Başkan Seçer 4 televizyon ve 22 radyonun ortak yayınında değerlendirmelerde bulundu. Haber Güney Gazetesi'nde şu başlıkla yer buldu. 120 otobüs için gözler Ankara'da. Belediye krediyi buldu. Cumhurbaşkanının imzası bekleniyor. Büyükşehir Belediye Meclisi Nisan ayı 1. birleşiminde görevdeki 2 yılı değerlendiren Başkan Seçer, %17 devraldığımız bütçeyi %22'ye çıkarmışız. Her geçen yıl oranları artırarak yatırıma hedeflemişiz. %96 proje gerçekleşmesi yaratmışız. Borçlanmadan bunu yapmak zorundayız dedi. Haber Çukurova gazetesinde yer aldı. İMC gazetesiyle devam edelim. Başkan Seçer Tarsus'ta pazar esnafına hayırlı işler diledi. Seçer Tarsus'ta esnafı ziyaret etti. Sırada Yeni Güney gazetesi var. Elvanlı'daki üretici ve işletmecilere kazanç yolu. Büyükşehir Elvanlı'yı Hacı Halil Arpaç'a bağlayan grup yolunda 1600 metre uzunluğundaki sıcak asfalt çalışmasını tamamladı. Hakimiyet gazetesiyle sona yaklaşıyoruz. Kantaron fideleri toprakla buluştu. Büyükşehir, Mut ve Bozyazı'daki 62 üreticiye 124 bin kantaron fidesi dağıttı. Akdeniz gazetesinde yer alan haberse şöyle. Yolda kalanların imdadına Büyükşehir yetişti. Ekipler karda mahsur kalan vatandaşları kurtardı. Mersin gazetesiyle noktalayalım. Merci Öğrenci Danışma Merkezi hizmete başladı. Yeni haftada yeniden buluşmak üzere, hoşça kalın.